Merhaba arkadaşlar. 7-13 Ocak 2019 haftasında günlük etkileşimlere bir bakalım. Pazartesi günden başlayalım. 7 Ocak 2019 Pazartesi gününde Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor durumda. Ay Oğlak Burcu'nda biraz arızamatik bir durumda. Çünkü Oğlak Burcu'nda düşüşte olduğu bir pozisyonda, zararlı pozisyonda aslına bakarsanız. Çünkü Ay bizim duygularımızı, içsel ifadelerimizi ortaya koyma şeklimizi gösteren bir gezegen. Oğlak Burcu'nun o sert, sistematik, disiplinli pozisyonunda kendisini tam olarak ifade edemiyor. Dolayısıyla bizi biraz ruhsal anlamda depresif bir moda sokabilir. Bunun pazartesi gününe denk gelmesi hiç hoş değil. Zaten pazartesi sendromu dediğimiz ne varsa Ay Oğlak Burcu'ndayken gerçekleşiyor. Bir de üstüne pazartesi biraz depresif bir modda olabiliriz. Buna çok fazla takılmamamız lazım diye düşünüyorum. Bir gün öncesinde 6 Ocak'ta zaten Oğlak Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. Zaten konuşuyoruz kaç gündür. Onun etkilerinin artık yansımaya başlayacağı bir haftaya giriş yaptığımız için bence biraz daha yeniliklere açık olacağımız, böyle sorumluluklar almaya hazır olacağımız, elimizi taşın altına koymaya çalışacağımız veya bu yönde en azından kendimizi ifade edebileceğimiz bir takım pozisyonlarda olacağımız bir haftaya başlıyoruz. Bunu aklımızda bulundurmamızda fayda var. Pazartesi sabah 7 sularında Ay ile Uranüs'ün stresli bir etkileşimi var. Hani bu etkileşim çok tatlı bir etkileşim değil. Uranüs çünkü biraz sürprizli bir gezegen. Yani ne yöne gideceği belli olmayan bir enerji ifade ediyor. Yani bu pozitif yönde de olabilir, negatif yönde de olabilir. Ama hani Ay ile Uranüs'ün stresli bir etkileşimi varsa bu genelde pozitif yönde çıkmıyor. Burada hani belli bazı dalgalanmalara, hani fiziksel ve duygusal anlamda bir takım böyle içsel huzursuzluklara yol açabilen bir takım faaliyetlere yol açabilir. Dolayısıyla biraz daha böyle hani sakin kalmaya çalışmakta fayda olacak. Sabah 9:20'de pazartesi günü Ay ile Venüs arasında pozitif bir etkileşim var. Bu nispeten biraz daha rahatlamamızı sağlıyor. Çünkü Venüs bizim hayatta yapmaktan zevk aldığımız, mutlu olduğumuz, bizi huzurlu kılan bir takım konuları ifade ediyor. Ay ile Venüs arasında pozitif bir etkileşim varsa bu nispeten kendi yetenek ve becerilerimizi ön plana çıkartmak veya hani yapmaktan hoşlandığımız şeyleri ortaya koyabilmek veya hani ortaya koyduğumuz şeylerle takdir görebilmek anlamında bizim hani şanslı bir süreçte olduğumuzu gösteriyor. Aşk ve ilişkiler anlamında da pozitif bir etkileşim verir ama hani pazartesi sabah 9'da ne kadar aşk ve ikili iletişimlerle alakalı bir ruhsal pozisyonda oluruz onu bilmiyorum. Böyle olanlarınız varsa güzel bir etkileşim yani hani aşık olduğunuz kıza gidip kendi aşkınızı itiraf etmek istiyorsanız buyurun gidin yapın diyebilirim. Bunun arkasından ay kısa süreli boşluğa giriyor ve 9:45'te Kova burcuna geçiş yapıyor. Ay Kova burcuna geçiş yaptığı zamanlarda Nispeten Oğlak Burcu'nun vermiş olduğu depresif moddan biraz daha çıkabiliyoruz arkadaşlar. Biraz daha sosyal ve toplumsal konulara karşı duyarlılığımız artıyor. Biraz daha hani hakkaniyetli ve objektif bakabiliyoruz. Biraz daha böyle asi, isyankar bir ruhu elimize alabiliyoruz diye düşünüyorum. Burada Kova burcunu ben seviyorum çünkü Kova burcunun vermiş olduğu fikir, mantık ve düşünceler gerçekten insanları imkansıza yönlendirmek ve o imkansız olanı gerçekleştirebilmek üzerine kurulu olan bir takım şeyler. Oğlak burcundaki o baskı altındaki psikolojiden çıkıp kendimizi biraz daha yenileyebileceğimiz, daha gerçekçi bakabileceğimiz, gerçekçi baktığımız konuları hayata geçirebileceğimiz bir takım fonksiyonlar ön plana çıkabilir. Burada 14 sularında pazartesi günü ayın dışında Venüs yay burcuna geçiyor. Venüs'ün yay burcuna geçmesiyle ilgili haftalık genel etkileşimlerden bahsederken biraz söz etmiştim. Burada yeri gelmişken tekrar kısaca bahsedeyim. Venüs'ün yay burcuna geçişi aslında çok önemli bence. Çünkü birkaç aydır Venüs akrep burcunda ve zararlı bir pozisyondaydı. Dolayısıyla aşk ve ilişkiler konusunda kendini tam net bir şekilde ifade edemiyordu aslına bakarsanız. Yay burcuna geçtiği zaman nispeten o rahatlık ve o yay burcunun verdiği iyimserlik üzerine çökecek durumda. Fakat bir takım gölge yönleri de var tabii ki. Hani yay burcu biraz sorumsuz ve hani biraz nasıl söyleyeyim patavatsız olduğu için aşkta hovardalık verebilir arkadaşlar. Aşka bakış açısında yeniliklere açık olmakla alakalı bir konuyu verebilir. Hani aşkta yeniliklere açık olmak sizde nasıl bir duygu uyandırıyor bilmiyorum ama yani hani Türkçesi bu aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani bekar olan arkadaşlar için en azından güzel aşk fırsatlarının olabileceği bir sürece girmiş olduğumuzu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra hani ilişkisi olan ya da hani evlilik yolunda ilerleyen arkadaşlar için son 3 ayı düşünürsek hani oradaki biraz kasvetli havanın dağılması ve biraz daha pozitif bakmakla alakalı olan bir takım gündemleri ortaya koyabilir. Venüs'ün öte yandan aşkın dışında hani finansal anlamda ya da kendi yetenek ve becerilerimizi ortaya koymak anlamındaki güzel pozitif etkileri söz konusu. Yay burcunda kendini daha iyi ifade edebileceği için veya biraz daha rahat ifade edebileceği için yetenek ve becerilerimizi daha rahat ortaya koyabiliriz. Veya Yay burcunun temsil ettiği yurt dışı yabancılar, medya iletişim alanları, eğitimler, bir takım davalar söz konusu ise belki onlarla alakalı pozitif gelişmeler bizi bekleyebilir. Yani yurt dışı ile ilgili bir işimiz varsa belki orada güzel bir sözleşme imzalayabiliriz. Veya hani reklam sektöründe çalışıyorsak mesela çok güzel bir projeyi yurt dışında hani hemfikir kalarak hayata geçirebiliriz. Bir davamız varsa buradan pozitif yönde geri elde edebileceğimiz bir şekilde sonuçlanabilir bu durum. Bunların hepsini Venüs'ün Yay burcuna geçmesiyle bekleyebiliriz. Venüs Yay burcunda 3 hafta kalıyor arkadaşlar yaklaşık olarak. Yani 4 Şubat'a kadar kalacak. Dolayısıyla bu etkiyi sadece bu haftanın etkileşimiymiş gibi düşünmeyin. Genel olarak hani 4 Şubat'a kadar hayatımızda genel konsept bu olacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra başka 18.41'de pazartesi günü 13 değil ne? 7 Ocak değil mi? 7 Ocak anlatıyoruz. 7 Ocak 2019 pazartesi akşam 18.41'de Ay ile Mars arasında pozitif bir etkileşim var. Ay ile Mars arasında pozitif bir etkileşim olduğu zaman hırs ve motivasyonumuzu etkili bir şekilde ortaya koyabilmemiz durumu söz konusu arkadaşlar. Burada hani o Mars'ın daha böyle atarlı tutarlı, böyle agresif ve böyle kavgacı yanını belki biraz daha absorbe edebileceğimiz ve hani kendi lehimize çevirebileceğimiz bir takım etkiler söz konusu olabilir. Hani bazı şeylere cesaret edemiyoruzdur ama cesaret edip yapıyorum ulan diyebiliriz. Ay'la Mars arasında pozitif bir etkileşim varsa bunları ortaya koymak daha kolay oluyor genelde. Dolayısıyla pazartesi günü akşam saatlerine en azından böyle bir takım aktivitelerimiz varsa uygulamaya koymak adına düzgün bir zamandayız ve o cesareti alabileceğimiz, riski alabileceğimiz veya o motivasyonu ortaya koyabileceğimiz bir zaman diliminde olduğumuzu söyleyebilirim. Fakat Mars'ın Koç burcunda olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Mars Koç burcunda her ne kadar Ay'la pozitif bir etkileşim kuruyor olsa da genelde hani kontrolsüz güç güç değildir falan diye böyle bir tabir var ya. Onu yaygın bir şekilde ortaya koymaya meyilli olur. Burada Ay'ın da bunu hani destekliyor olması buradaki agresifliği değil mi Atlas'cığım? Ortaya koymasın yani. Yani dağıtmasın konuyu. Yani trafikte mesela dikkatli olalım. Elektrikli aletlerle uğraşırken dikkatli olalım. Bir takım sakarlıklara, aksiliklere ve hani ne bileyim fiziksel yaralanmalara dikkatli olalım. Hızlı hareket edeceğiz, sabırsız olacağız derken acele işi şeytan karışmasın arkadaşlar. Bunlara gene pazartesi gününün genelinde dikkat etmemiz gereken bir zamanda olacağız. Harika bir pazartesi günü geçirmenizi diliyorum.